Bizim mahalle burası, eksik olmaz kahkahası. Özgür, Caner, Deniz ve Kerem, bitmez maceralar. Açın sesi hemen. Uyuyakaldı bir gün Özgür, Mutluluk Parkı'nda bir bankta. Zaman perisi çıktı birden, elinde kocaman bir çanta. Verdi saati Özgür'e, kayboldu gözden birdenbire. Söylenmeli öğrenilenler, her gün saat tam 12'de. 12 çok önemli bilgi, bunları herkes mutlaka bilmeli. Yanlışsa eğer kaybolur tüm renkler. Bakalım bugün başka neler öğrenecekler. Bizim mahalle burası, eksik olmaz kahkahası. Özgür, Caner, Deniz ve Kerem, bitmez maceralar. Açın sesi hemen.
Merhaba arkadaşlar, ben Mutlu Zaman Perisi. Biliyorsunuz Özgür'e çok özel bir saat vermiştim. Özgür de her gün saat tam 12'de o gün farkına vardığı ve öğrendiği önemli bilgiyi saatin kurma kolunu çevirerek söylemeli. Eğer zamanında kuramazsa saati veya yanlış sözleri söylerse tüm renkler kaybolacak. Nasıl ki bir yılda 12 ay, bir günde gece ve gündüz olarak 12'şer saat varsa mutluluk içinde 12 önemli değer var. İçinde mutluluk olan 12 bilgi. Bazen yardıma ihtiyacı oluyor Özgür ve arkadaşlarının. Ben de onlar fark etmeden kim olduğumu yanlarında oluyorum zaman zaman. Çok merak ediyorum. Acaba bugün bizi hangi bilgiler bekliyor? Siz de hazırsanız eğer gülsün yüzler, aksın zaman ve başlasın yeni mutluluk maceramız.
Bizim mahalle burası, eksik olmaz kahkahası. Özgür, Caner, Deniz ve Kerem, bitmez maceralar.
Açın sesi.
Of, nereye koydum acaba? Her yere baktım ama hiçbir yerde bulamıyorum. Ya hiç bulamazsam ve bütün renkler kaybolur benim yüzümden bir daha geri gelmezse? O zaman ben ne yaparım? Acaba şuraya koymuş olabilir miyim? Ha? Burada da yok. Yok yok, hiçbir yerde yok.
Caner bu kağıtla plastikleri çöpe attıktan sonra Özgür'ün yanına doğrayalım mı?
Aa, uğramamıza gerek yok, bak o dışarıda zaten. Merhaba Özgür.
Duymuyor mu acaba?
Özgür?
Şunları alsana. Özgür. Özgür! Aa, daha fazla meraklandırmadan cevap versene, ne oldu?
Arkadaşlar saatimi bulamıyorum.
Saati mi? Hangi saati?
Hangi saat olacak? Bana verilen saati.
Ha.
Ha, o saati mi? Ben de şey sanmıştım canım. Ne? O saati mi? O saati mi bulamıyorsun? Duydun mu? Duydun mu Deniz, saat kaybolmuş.
Duydum duydum Deniz.
Duydun mu? Ne yapacağız? Mahvolduk.
Aa, sakinleşme Caner.
Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız? Sakinleşeyim değil mi? Evet, sakinleşeyim. Nasıl sakinleşeyim? Duymuyor musun? Saat kaybolmuş.
Caner, Caner, Caner.
Hayır, küçücük bir şey de değil ki cebime koymuş olayım. Kocaman saatle kocaman kutusu.
Peki her yere baktın mı?
Her yere baktım Deniz ama hiçbir yerde yok. Ya hiç bulamazsam?
Aa, muhakkak bir yere koymuşsundur. Çıkar bir yerden, merak etme.
Aa, çantana koymuş olabilir misin? Hep onun içine taşıyordun ya saati.
Zaten ilk olarak oraya baktım Caner ama orada da yok. Uf, hiçbir yerde yok. Nereye koydum acaba?
Oh, oh, ne kadar susamışım. Aa, arkadaşlar ne yapıyorsunuz bakalım burada? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Söylesenize ne oldu?
Saatimi bulamıyorum Kerem, saatimi bulamıyorum.
Ne? Saatini mi bulamıyorsun?
Her yere baktım.
<laughs>
Bütün parkı 3 kere dolaştım. Bütün sokakları aradım ama hiçbir yerde bulamadım. Bir türlü.
Dur, ne yapıyorsun? Neredeyse dökülecekti bütün su.
Ha, su mu? Aman canım ne olacak? Dökülse dökülsün, bir şey olmaz.
Nasıl ne olacaksa ne olacak?
Söylesene sen şey.
Su hayatın kaynağıdır Kerem. Denizlerimizi, nehirlerimizi, ormanlarımızı korumak için su çok önemli.
Deniz abartma istersen. Alt tarafı iki damla bir şey döküldü. Bak gitti bile.
Her damla su çok önemlidir.
Evet.
Sen biliyor musun bakalım damlayan her bir damla suyun su tasarrufuna ne kadar çok önemli olduğunu? Her saniye damlayan bir damla su yılda 1,5 ton su kaybı demek. 1,5 ton.
Ya aman gelmeyin üstüme yeter. Hayret bir şeysiniz.
Bu arada size çok teşekkür ederiz. Hiçbirimiz fark etmedik ama siz izin vermediniz suyun boşa gitmesine.
Rica ederim çocuklar, bu benim görevim. Aslında doğanın iyiliği için hepimizin görevi. Elimizi yüzümüzü yıkarken, dişlerimizi fırçalarken musluğu kapatmak bile çok önemli. Ve en önemlisi de hiçbir damla suyun boşa gitmesine izin vermeden her damla suyu değerlendirmek.
Aa, annem de böyle biliyor musunuz? Sebzeleri yıkadı, yumurta haşladığı suları biriktirip evdeki bitkileri suluyor. <laughs>
Çok da doğru yapıyor. Çocuklar, doğal kaynakların korunması şart. Havayı, suyu, toprağı kirletmemeli, korumalıyız. Ve en önemlisi de her alandan tasarruf edebilmeliyiz. Zamandan bile.
Zamandan mı? Sanırım ben bir daha bulamayacağım şu saati.
Asıl böyle ümitsiz olursan doğru düşünemez ve bulamazsın. Çocuklar, ben bir sanat öğretmeniyim. Buralarda bir parkta öğrencilerimle buluştuk. Çöp ayrıştırma çalışması yapacaktık ama ben sanırım kayboldum. Biliyor musunuz bu park nerede?
Aa, mutluluk Parkı burası. İsterseniz biz sizi oraya götürebiliriz.
Aa, çok sevinirim çocuklar. Ben biraz erken gelmiştim. Daha zamanım var. Bu arada da sizinle sohbet etmiş olurum. Çok iyi olur.
Buldum! <laughs> Ne oldu? Yoksa saatimi buldun?
Tabii ki hayır arkadaşım. Ama bir fikir buldum. Özgür, acaba sen bu saati çöpe atmaya giderken çöp bidonuna atmış olmayasın yanlışlıkla? <laughs>
Olabilir mi acaba gerçekten?
Aslında çöpe atmak için en son saate bakmıştım. Sonra dışarıya çıktım, o sırada çöpler elimdeydi. Acaba gerçekten atmış olabilir miyim?
Onu kesin atmıştır. <laughs> Şimdi onlara fark ettirmeden ben gideyim şu çöplerin içerisini bir güzel araştırayım. <laughs> Artık o saat benim olacak. İşte beklediğim fırsat bu. Ah Özgür arkadaşım. Ama üzülme. Eğer sen onu çöp bidonuna attıysan artık daha o saati bulamayız, biliyor musun? Çünkü o saat artık gitmiştir. Ben de çok üzüldüm senin için ama olsun. Bu arada benim evde bir işim vardı arkadaşlar. Daha sonra gelirim ben, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Gel bakalım buraya saat. <laughs>
Çocuklar bakın. Çöpe attığımız her şey veya her atık çöp değildir. Şöyle anlatayım size. Evet, hepimiz üretime katkıda bulunuyoruz. Fakat gereğinden fazla tüketim yapıyoruz. Mesela elimizde böyle bir yağmur botumuz var. Artık bunu giyemiyoruz, bize küçülmüş. Bunun içerisine çiçek koyarak bunu böyle değerlendirebiliriz. Geri dönüşüm bazı maddelerin çöpe atılmayıp çeşitli işlemlerden geçirerek tekrar kullanılmasını sağlar. Mesela elimizde bir tane çorabımız var. Çorabımızı artık giyemiyoruz. Biz de topuk kısmını ve ön kısmını keserek bunu eldiven olarak değerlendirebiliriz.
Aa, harika bir fikir bu. Ben de yapacağım aynısından. <laughs>
Ya da elimizde boş bir kavanozumuz var. Bu kavanozumuzu direkt çöpe atmak yerine buna kestiğimiz bir çorabımızı ya da evde herhangi bir kazağımızdan olur, başka bir parçamız olur. Süsleyip bunu böyle kalemlik olarak kullanabiliriz. Böylelikle yeni bir kalemlik almak zorunda da kalmayacağımız için aile bütçesine de katkıda bulunmuş oluruz.
Şimdi anladım geri dönüşümün ne olduğunu.
Geri dönüşüm yeniden kullanmak demek. Ne kadar çok geri dönüşüm sağlarsak o kadar az enerjiye ihtiyacımız olur.
Çok doğru çocuklar. Bu arada az enerji demişken buradaki ışık neden yanıyor acaba?
Ha, o ışık mı? Ben dün akşam çöpleri atmak için dışarıya çıkarken yakmıştım.
Hiç oldu mu ama şimdi bu?
Evet, hiç oldu mu Özgür? Nasıl sudan tasarruf edeceksek elektrikten de tasarruf etmemiz gerekiyor. Gündüz vakti hem de hiç ihtiyaç yokken neden yanıyor o ışık? Lütfen gidip kapatır mısın?
Haklısınız. Hemen kapatıp geliyorum. Şunu tutar mısın Deniz?
Tabii ki de.
Güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi de çok önemli, öyle değil mi? Hem dediğiniz gibi böylece doğal kaynaklarımızı da korumuş oluruz.
Aa, güneş enerjisi mi? Aslında bu aydınlatmayı güneş enerjili yaparsak gündüz güneşten depoladığımız enerjiyi gece aydınlatma olarak kullanabiliriz.
Aa, harika fikir bu Özgür. <laughs>
Kerem, bu ne hal?
Ay, Her yere baktım arkadaşlar. Her yere, çöplerin içine, hatta çöp bidonun içine bile girdim ama hiçbir yerde bulamadım saati.
Sen çöplere bakmaya mı gittin Kerem?
<laughs> Of. Evet.
İnanamıyorum sana.
Son umudum da orasıydı. Demek hiçbir yerde bulamayacağım saati.
Uzaklaşır mısın lütfen? Ayrıca şu yağmurlu da üstünden çıkart.
Canım üstüm başım kirlenmesin diye giymiştim bu yağmurlu. Ama ben bile dayanamayacağım bu kokuya. Özgür. Arkadaşım sizin evde elimi yüzümü yıkayabilir miyim?
Evet Özgür, götür Kerem'i lütfen buradan. Yoksa hepimiz bayılacağız.
Tamam Kerem gel. Ama bak ellerini yıkayana kadar sakın hiçbir yere dokunmak yok, tamam mı?
Tamam. <laughs> Dur bunu çıkartayım üstümdekini. <laughs>
Tamam gel hadi.
Gel sana bir sarılayım arkadaşım. <laughs>
Ha, Deniz, o halde bunları artık çöpe atamayız.
Aa, doğru söylüyorsun. Ne yapacağız şimdi bu kağıtla plastikleri?
Çok güzel bir soru bu. Hadi o zaman kendi geri dönüşüm kutularımızı hazırlayalım.
Geri dönüşüm kutularıma. Ay ne güzelmiş onların renkleri.
Her rengin bir anlamı var galiba Deniz, baksana.
Elbette. O zaman kutularımızı hazır hale getirelim bakalım. İşte hazır. Bakalım. Plastik.
Kağıt.
Dedeciğim.
İşte temel geri dönüşüm kutularımız da hazır.
Temel mi?
Elbette çocuklar. Bunların dışında metallerimizi, kullanılmış yağlarımızı, kızartma yağlarımızı, kullanılmış pillerimizi, elektronik aletlerimizi, kullanılabilir giyim eşyaları gibi daha pek çok maddemizi daha geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Böylelikle her şey türlerine göre ayrılacağı için daha az enerji harcanarak yenilenebilirler.
İşte bu kadar. <laughs> Tertemiz oldum. <laughs> Çok teşekkür ederim Özgür. Şimdi bu plastik yağmurluğu da çöp bidonuna attım mı tamamdır.
Kerem dur, ne yapıyorsun?
Plastik hiç çöpe atılır mı Kerem?
Arkadaşlar iyi misiniz? Nereye atacağım başka çöpten başka ha?
Aa, siz ne güzel şeyler yapmışsınız böyle. Ben bunları biliyorum. Bunlar geri dönüşüm kutusu.
Hadi o zaman her şeyi türlerine göre ayıralım. Sen bana yardımcı ol.
Tamam.
Sizler de her biriniz birer tane kutu seçip başına geçin bakalım. Evet, bakalım neler varmış. Kağıtlar.
Kağıtlar!
Kağıtlar bende.
Çocuklar, kağıt yapmak için ağaçlar kesiliyor. Ağaçlar kesilince hem oksijen kaynaklarımız yok oluyor hem de doğaya zarar vermiş oluyoruz. Bu yüzden daha az kağıt tüketmeli ve mutlaka kağıt atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Evet, bakalım.
Camlar!
Camlar!
Camlar bende, camlar bende.
Çocuklar, camlar kumlardan üretilirler ve çok önemli bir geri dönüşüm malzemesidirler. Defalarca kayıpsız olarak yenilenebilirler. Bu yüzden mutlaka cam atıklarımızı geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Evet, bakıyoruz. Plastikler.
Plastikler!
Plastikler bende. Ver bakalım.
Çocuklar, plastiklerin doğada yok olması 500 yıl sürüyor. Dünyamıza en çok zarar veren maddelerin başında plastikler geliyor. Bu yüzden asla ama asla pet şişe, poşet gibi plastik atıklarımızı çevreye bırakmıyoruz. Direkt geri dönüşüm kutularına atıyoruz.
O zaman bu plastik yağmurlukta doğruca geri dönüşüm kutusuna. <laughs> Ne güzel, hemen hemen her şey geri dönüştürülebiliyormuş arkadaşlar.
Zaman hariç ne yazık ki zamanı geri döndüremiyoruz. Bu yüzden de zamanın değerini bilmeli ve her anımızın keyfini çıkartmalıyız.
Çok doğru.
Ben zamanın değerini bilemedim ve şimdi de saatimi bulamıyorum.
O halde birazdan bütün renkler kaybolacak.
Aa, bu geri dönüşüm kutularının renkleri de yok olacak.
Siz de isterseniz bu elimizde kalan renkli poşetlerden bir geri dönüşüm projesi yapın. Mesela bir uçurtma. Malzemeler sepette var.
Uçurtma mı? Arkadaşlar uçurtma yapalım. <laughs>
Bu arada bağcığın çözülmek üzere.
Ha?
Dikkat et istersen.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir dakika, bir dakika. Ayakkabımın bağcığı. Ben en son saate bakmıştım. Sonra dışarıya çıktım. Çöpe atmak için o sırada saat de elimdeydi. Çöplerde sonra ayakkabıma buraya... İşte saat burada. Yaşasın. Çok teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Ben bir şey yapmadım ki.
Umarım çok geç kalmamışımdır. Saat neredeyse 12 olmak üzere. Bir dakika. Evet. Bugün atıklarımızı ayrıştırmanın önemini öğrendim. Ayrıca artık işimize yaramayan şeyleri geri dönüştürerek yeniden kullanabileceğimizi. Bugün geri dönüşümü ve tasarrufu öğrendim. Yaşasın, yaşasın, başardım, başardım. Çok teşekkür ederim size, çok sağ olun.
<laughs> Rica ederim çocuklar. Asıl ben size teşekkür ediyorum böyle duyarlı çocuklar olduğunuz için.
İşte bu kadar.
Harika oldu gerçekten de.
Ve böylece değerlenmiş oldu bütün poşetler.
O zaman doğruca Mutluluk Parkı'na hem sizi götürmüş oluruz hem de uçurtmamızı uçururuz.
Eşyalarımı toparlayıp takip ediyorum sizi çocuklar.
Bizi kaybederseniz eğer uçurtmayı takip edin.
Tamam öğretmenim. Uçurtmayı takip edin. <laughs> Uçurtma uçuyor.
Çok verimli bir gün oldu, öyle değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi aslında farkında olmadan çok fazla atık üretiyoruz. Biz de kendi atıklarımızı mutlaka türlerine göre ayırmalı, evimizde ailemizle, okullarımızda öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımızla geri dönüşüm projeleri başlatmalıyız. Doğal enerji kaynaklarımızı da çok özenli kullanmalı, gelecekte daha güzel bir dünya için her alanda tasarruf etmeliyiz. Unutmayın, geri dönüşüm dünyamız için umuttur.
Unutma hiç sakın, bu bilgileri hep sakla. Na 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 na. Bilmece bulmaca ceviz içi 3 5 bakla. Na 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 na. Paylaşılır kahkaha. İki düz bir ters takla. Her zaman o gelsin, mutluluk denince akla. Na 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 na. Mutluluk denince akla.